Suç ve Ceza. Kitabın yazarı Dostoyevski. Seslendiren Ali Ayvaz. Çok eskiden bir öğrenci olan Rodion Romanoviç Raskolnikov, Saint Petersburg'da köhne bir apartmanın en üst katındaki küçük bir tavan arasında yaşıyor. Hasta, paçavralar içinde, parası kısıtlı ve kendi kendine konuşuyor ama aynı zamanda yakışıklı, gururlu ve bir o kadar da zeki. Korkunç bir suç işlemeyi düşünmektedir ancak suçun niteliği henüz netlik kazanmamıştır. Bir saat için para almak ve suçu planlamak için eski bir tefeci Alyona Ivanovna'nın dairesine gider. Daha sonra bir içki içmek için bir tavernada durur ve burada sarhoşluk anında işini bırakan ve eve ailesinin yanına dönmekten korkarak beş günlük bir içki alemine devam eden Marmeladov adında bir adamla tanışır. Marmeladov, Raskolnikov'a hasta karısı Katerina Ivanovna ve ailesini geçindirmek için fuhuşa zorlanan kızı Sonya'dan bahseder. Ertesi gün Raskolnikov, annesi Pulcheria Alexandrova'dan kız kardeşi dünyanın Lusin adlı bir hükümet yetkilisiyle evlenmek üzere nişanlandığını ve hepsinin Saint Petersburg'a taşınacağını bildiren bir mektup alır. Başka bir tavernaya gider ve burada bir öğrencinin eski tefeci Alyona Ivanovna ölmüş olsaydı toplumun nasıl daha iyi durumda olacağından bahsettiğine kulak misafir olur. Daha sonra Raskolnikov sokaklarda tefecinin ertesi akşam dairesinde yalnız kalacağını duyar. Düzensiz bir şekilde uyur ve ertesi gün uyanır. Bir balta bulur ve tefecinin dikkatini dağıtmak için rehine vermek için sahte bir eşya yapar. O gece dairesine gider ve onu öldürür. Yatak odasını karıştırıp para ararken kız kardeşi Lizaveta içeri girer ve Raskolnikov onu da öldürür. Apartmandan görünmeden zar zor kaçar. Bir sonraki gün uyanan Raskolnikov, kan izleri aramak için giysilerini telaşla arar. Polisten bir çağrı alır. Ancak cinayetlerle ilgili olmadığı görünmektedir.
Polis merkezinde ev sahibi kadının ondan borç aldığını tahsil etmeye çalıştığını öğrenir. Cinayetlerle ilgili bir konuşma sırasında Raskolnikov orada bayılır ve polis ondan şüphelenmeye başlar. Raskolnikov odasına döner. Rehin aldığı eşyaları toplar ve onları gözden uzak bir avluda bir taşın altına gömer. Arkadaşı Razumikin'i ziyaret eder ve onun iş teklifini reddeder. Dairesine dönen Raskolnikov uykusuz, kabus dolu bir uyku çeker. Dört gün süren ateş ve hezeyandan sonra uyanıp ev hizmetçisi Nastasya'nın ve Razumikin'in kendisine baktığını öğrenir. Doktor Zosimov ve genç polis dedektifi Zamyotov'un da ziyaret ettiğini öğrenir. Hepsi Raskolnikov'un rehin alınan tefecinin ve kız kardeşinin cinayetleri bahsettiğinde aşırı rahatsız olduğunu fark etmiştir. Lusin, Dünya'nın nişanlısı da ziyaretine gelir. Lusin'le tartışmanın ardından Raskolnikov bir kafeye gider. Neredeyse Zamyotov'a kendisinin katil olduğunu itiraf eder. Sonrasında dürtüsel bir şekilde tefecinin apartmanına gider. Eve dönüşünde Marmeladov'un bir at arabası tarafından ezildiğini keşfeder. Raskolnikov onu apartmanına taşımak için yardım eder ve Marmeladov ölür. Apartmanda Sonya ile tanışır ve annesinden aldığı yirmi rubleyi aileye verir. Razumikin'le birlikte kendi dairesine dönen Raskolnikov, kız kardeşi ve annesinin orada onu beklediğini görünce bayılır. Raskolnikov, Pulcheria Aleksandrovna ve Dünya'ya sinirlenir ve onları odadan çıkarmalarını emreder. Ayrıca Dünya'ya Lusin ile nişanını bozmalarını emreder. Bu arada Razumikin Dünya'ya aşık olur. Ertesi sabah Razumikin, Raskolnikov'un karakterini Dünya ve Pulcheria Aleksandrovna'ya açıklamaya çalışır ve üçü Raskolnikov'un dairesine döner. Orada Zosimov onları karşılar ve Raskolnikov'un durumunun çok daha iyi olduğunu söyler. Raskolnikov, önceki geceki davranışı için özür diler ve tüm parasını Marmeladov'lara verdiğini itiraf eder. Ancak hızla sinirlenir ve tahammülsüz olur ve Dünya'nın Lusin'le evlenmemesini talep eder.
Dünya o akşam Lusin'le buluşacağını ve Lusin'in özellikle Raskolnikov'un orada olmamasını istediğini söyler. Ancak yine de gelmesini ister. Raskolnikov kabul eder. Tam o sırada Sonya utanç içinde odanın içine girer ve Raskolnikov'un ailesinin yanında olmaktan büyük rahatsızlık duyar. Raskolnikov'u babasının cenazesine davet eder ve o kabul eder. Kendi apartmanına dönerken Sonya tuhaf bir adam tarafından takip edilir. Daha sonra öğreniriz ki bu adam Svidrigailov'dur. Dünyanın arzulu eski patronu. Raskolnikov, rehine aldığı bir saatini geri almak bahanesiyle cinayet soruşturmasından sorumlu olan memur Porfiri Petroviç'i ziyaret eder. Porfiri, Razumikin'in akrabasıdır ve Zamyotov'da dedektifin evindedir. Raskolnikov geldiğinde Raskolnikov ve Porfiri cinayetler hakkında gergin bir konuşma yaparlar. Raskolnikov, Porfiri'nin ondan şüphelendiğini ve kendisini bir tuzağa çekmeye çalıştığını düşünmeye başlar. Sonrasında Raskolnikov ve Razumikin konuşmayı tartışır ve Porfiri'nin ondan şüphelenip şüphelenmediğini anlamaya çalışırlar. Raskolnikov daireye döndüğünde bir adamın onu aramak için oraya geldiğini öğrenir. Adamı sokakta yakaladığında adam ona katil der. O gece Raskolnikov tefecinin cinayeti hakkında rüya görür. Uyanınca odada bir yabancı olduğunu fark eder. Yabancı Svidrigailov'dur. Dünyanın Lusin'in ile nişanını bozmasını ve kendisinin onun için uygun olmadığını düşündüğünü açıklar. Dünyaya on bin ruble gibi büyük bir miktar teklif eder. Ayrıca genç eşi Marfa Petrovna'nın vasiyetinde dünyaya üç bin ruble bıraktığını söyler. Raskolnikov, Svidrigailov'un para teklifini reddeder ve onun Marfa'nın hayaletini gördüğünden bahsetmesini duyduktan sonra deli olduğunu şüpheler. Svidrigailov ayrıldıktan sonra Raskolnikov ve Razumikin'in Dünya, Pulchera Aleksandrovna ve Lusin ile buluşmak için bir restorana yürürler. Razumikin, polisin Raskolnikov'dan şüphelendiğinden emin olduğunu söyler. Lusin, isteğine aykırı olarak Raskolnikov'un orada bulunmasından rahatsız olur.
Şehre Svidrigailov'un gelişi ve Dünya'ya sunulan para konusunu tartışırlar. Luzhin ve Raskolnikov arasında bir tartışma çıkar. Bu süreçte Luzhin, nişanlısı ve potansiyel kayınvalidesi dahil olmak üzere odadaki herkesi rencide eder. Dünya nişanı bozar ve onu ayrılmaya zorlar. Herkes onun ayrılığıyla sevinçlidir. Razumikin ailece yayıncılık işine girmekle ilgili planlardan bahsetmeye başlar. Ancak Raskolnikov onları artık görmek istemediğini söyleyerek atmosferi bozar. Raskolnikov odadan ayrıldığında Razumikin onu merdivenlerden kovalar. Dururlar. Yüz yüze gelirler ve hiçbir kelime söylemeden Razumikin, Raskolnikov'un cinayetlerin suçlusu olduğunu anlar. Sorunlarla karşılaşsalar bile onlara yardım edeceğini Dünya ve Pulchera Aleksandrovna'ya güvence vermek için hızla geri döner. Raskolnikov, Sonya Marmeladov'un dairesine gider. Konuşmaları sırasında Sonya'nın kurbanlarından biri olan Lizaveta'nın bir arkadaşı olduğunu öğrenir. Sonya'yı İsa tarafından diriltilen Lazarus'un İncil'deki öyküsünü okuması için zorlar. Bu arada Svidrigailov yan daireden kulak misafiri olur. Ertesi sabah Raskolnikov, sözde rehinli saati için resmi bir talepte bulunmak üzere polis departmanında Porfiri Petroviç'i ziyaret eder. Onlar sohbet ederken Raskolnikov, Porfiri'nin onu tuzağa çekmeye çalıştığını yeniden hissetmeye başlar. Sonunda baskının altına girer ve Porfiri'yi kendisiyle psikolojik oyunlar oynamakla suçlar. Aralarındaki gerilim doruktayken cinayet zanlısı olarak tutuklu bir işçi olan Nikolai odaya dalar ve cinayetleri itiraf eder. Sahne, Luzhin ve oda arkadaşı Lebezyatkinov'un dairesine kayar ve burada Luzhin, Dünya ile olan nişanını bozmakla suçladığı Raskolnikov'a olan nefretini besler. Luzhin, Marmeladov'u anma yemeğine davet edilmiş olmasına rağmen gitmeyi reddediyor. Sonya'yı odasına davet eder ve ona on rublelik bir banknot verir. Katerina'nın anma yemeği kötü gider.
Dul kadın son derece telaşlı ve gururlu. Ancak çok az misafir gelmiştir ve Raskolnikov dışında gelenler sarhoş ve kabadayı. Lujin daha sonra odaya girer ve Sonya'yı yüz rublelik bir banknot çalmakla suçlar. Sonya iddiasını reddeder. Ancak fatura ceplerinden birinde bulunur. Ancak herkes Sonya'yı hırsız olarak etiketlemek üzereyken Lebezyatnikov odaya girer ve Lucy'nin odasından çıkarken Sonya'nın cebine faturayı attığını gördüğünü söyler. Raskolnikov, Lucy'nin muhtemelen Sonya'yı itibarsızlaştırmak, onu utandırmaya çalıştığını açıklar. Lucy ayrılır ve Katerina ile ev sahibesi arasında bir kavga çıkar. Yemekten sonra Raskolnikov, Sonya'nın odasına gider ve ona cinayetleri itiraf eder. Kafası karışmış nedenleri hakkında uzun bir konuşma yaparlar. Sonya onu yetkililere itiraf etmesi için ikna etmeye çalışır. Lebezyatnikov daha sonra içeri girer ve onlara Katerina Ivanovna'nın çıldırmış gibi düşündüğünü söyler. Para dilenerek çocukları sokaklarda gezdirir. Raskolnikov odasına geri dönüp Dünya ile konuşurken Sonya onları bulmak için dışarı fırlar. Kısa süre sonra sokağa döner ve Katerina'nın çılgınca dans edip şarkı söylediğini görür. Bir polisle karşılaştıktan sonra bayılır ve odasına geri getirildikten kısa süre sonra ölür. Svidrigailov ortaya çıkar ve cenaze ve çocukların bakımı için ödeme yapmayı teklif eder. Raskolnikov'a katilin Raskolnikov olduğunu bildiğini açıklar. Raskolnikov, Sonya'ya yaptığı itiraf ve Katerina'nın ölümünün ardından ortalıkta bir pus içinde dolanır. Razumikin odasında onunla yüzleşir. Delirip dönmediğini sorar ve annesine ve kız kardeşine verdiği acıyı anlatır. Konuşmalarının ardından Porfiri Petroviç belirir ve karakolda Raskolnikov'a yaptığı muameleden dolayı özür diler. Yine de Nikolay'ın itirafına inanmaz. Raskolnikov'u cinayetlerden suçlar ancak onu tutuklamak için yeterli kanıtı olmadığını kabul eder. Sonunda itiraf etmesi durumunda daha hafif bir ceza alacağını söyleyerek onu itiraf etmeye teşvik eder. Raskolnikov, Svidrigaïlov'u aramaya gider ve sonunda onu kafede bulur.
Svidrigailov ona dünyaya hala ilgi duymasına rağmen on altı yaşında bir kızla nişanlandığını söyler. Svidrigailov, Raskolnikov'dan ayrılır ve dünyayı odasına getirmeyi başarır ve onunla evlenmeyi reddettikten sonra ona tecavüz etmekle tehdit eder. Ona bir tabanca ile birkaç el ateş eder ve ıskalar. Ancak ondan ne kadar hoşlanmadığını görünce gitmesine izin verir. Tabancasını alır ve amaçsızca Saint Petersburg'da dolaşır. Dünyaya üç bin, nişanlısının ailesine on beş bin ruble verir ve sonra bir otelde yer tutar. Düzensiz uyur ve rüyasında bir sel ve baştan çıkarıcı beş yaşında bir kız çocuğu görür. Sabah kendini öldürür. Annesini ziyarete giden Raskolnikov, onu her zaman seveceğini söyler ve ardından odasına döner ve dünyaya itiraf etmeyi planladığını söyler. Ayrıldıktan sonra takması için ona bir haç veren Sonya'yı ziyarete gider. Karakola giderken bir pazar yerinde durur ve yeri öper. Polis karakoluna vardığında ve Svidrigailov'un intihar ettiğini öğrendiğinde neredeyse itiraf etmekten geri çekilir. Ancak Sonya'nın görüntüsü onu bunu yapmaya ikna eder ve polis memurlarından biri olan İlya Petroviç'e itirafta bulunur. Bir buçuk yıl sonra Raskolnikov Sibirya'da hapishanededir. Dokuz aydır bulunduğu yerde. Hapishanenin dışındaki şehre dışına Sonya, Raskolnikov'u düzenli olarak ziyaret eder ve onun yükünü hafifletmeye çalışır. İtirafları yüzünden cinayetlerle ilgili kafa karışıklığı ve geçmişi iyi işleriyle ilgili tanıklık, ölüm cezası yerine Sibirya'da sekiz yıl ağır çalışma cezası alır. Raskolnikov'un tutuklanmasının ardından annesi çılgına döner ve ölür. Razumikin ve Dünya evlenir. Kısa bir süre için Raskolnikov, itirafından önceki kadar gururlu ve insanlıktan uzak kalır. Ancak sonunda Sonya'yı gerçekten sevdiğini anlar ve suçundan pişmanlık duyduğunu itiraf eder.
Suç ve Ceza Özet Değerlendirme. Suç ve Ceza'da yazar, karakterlerin iç dünyasını derinlemesine analiz eder. Ayrıca edebi açıdan başarısı da Suç ve Ceza'nın günümüzde bile sevilen, sayılan bir eser olmasını sağlamıştır. Dostoyevski, Suç ve Ceza'da Raskolnikov'un zihnin yaşanan çatışmaları, suçunun sonuçlarını ve ceza almasıyla alakalı ruhsal durumunu ustalıkla anlatır. Ayrıca karakterlerin birbirleriyle olan diyalogları da romanın gerçekliğini arttırır ve okuyucunun karakterlerinin ne hissettiğini daha iyi anlamasını sağlar.